Doğan podyumda. Makyaj yerli yerinde duruyor. Gözlerden yaşlar akmamış. <laughs> Değil mi? Yol yol olmuştu buraların. <laughs> İyisin değil mi?
İyiyim, evet.
Toparlandın.
Evet.
Peki nereye gidiyorsun?
Yemek yemeye gideyim ben.
Bari öyle olsun.
Nişantaşı'na gideyim, evet.
Bari öyle olsun.
Evet.
Bu hikayeler bayağı tıraşlanmaya başladı.
Ama farklı bir yere de gidiyorum. Yani şey yapıyorum oraya.
Hikaye yazsak bir türlü, yazmasak bir türlü. Oradan yiyoruz.
Riske girmeyeyim.
Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Peki soralım. Yemeğe gidiyor Nişantaşı'na. Aycan.
Em, Ben pantolonumu de- ya beğendim. Ee, boyu falan da iyi. Ee, ben bluzunu beğenemedim. Yani daha dar o bir şey isterdim. Ya bol da olabilir fakat içine mi atsaydın acaba?
İç ya şey pantolonun beli düşük. Onun için içine almak istemedim.
Düşük.
Düşük bel pantolon.
Ha sev, sevmiyor musun düşük ben?
Evet. Aa, sev, yüksek bel olunca.
Hı. Ben bir o kusuru buldum aslında. Yoksa iyi göründün gözüme. Seviyorum. Beğendim seni. Rengini de çok seviyorum o pantolondaki rengi çok seviyorum.
Teşekkür Teşekkür ederim.
Ezgi.
Evet, incelerken yakaladınız beni. <laughs> Ben çok beğendim Ayşegül'ü. Yani bir şey söyleyemiyorum şu anda.
Teşekkür ederim.
Gayet güzel bir kıyafet.
Teşekkürler.
Özlem.
Ee, Ayşegül a- a- e, ayağındaki hardal pantolonu kullanmasa yine siyahların kadını olacakmış.
Hardal değil ama bu.
Hardal, ne, ne diyelim ona renk olarak?
Limon sarısı.
Efendim?
Limon sarısı.
Limon sarısı mı? İşte açık hardal gibi geldi bana da. Yani açık bir şey. Yani ben pantolonun şeklini beğendim, kesimini beğendim, paçalarını vesaire. Ama renk renk benim rengim değil. Ama sana yakışmış mı? Aa, rengi de yine sevemedim. Ama üstün güzel. Saçın güzel, makyajın güzel. Yüzün de biraz daha çok gülüyor. Hoş.
Teşekkürler.
<laughs> Bir nef- derin nefes çekti ki. Ah, teşekkürler. Peki. Nur, son yorumda senden alalım.
Güzel görünüyorsun. Bence güzel olmuş.
Teşekkürler.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün nasılsın sen?
İyiyim.
Moral yerinde.
Evet.
Gülüyorsun.
Evet.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Tamam. Evet, pantolonu sevdim, beğendim. Rengini, duruşunu, modelini. Boyunu uzadı, bacak boyunu uzadı. Daha ince göstermiş. Ayakkabı da göreyim. Evet, tamam. Spor. Spor şık, siyah bir bluz. Ee, kollarının şey, e, bluzunun kolu boyu biraz daha e, kısa olmalı. Çünkü kollarını biraz kesmiş. Zincirli çantaya çok fazla e, beni mutlu etmedi şu anda bu kombinde. Seni daha modern şeyler görmek istiyorum. Daha büyük çanta, yumuşak çanta, kol çanta, deri böyle bir kalın deri e, askıyla. Biraz belki neon rengi çanta olabilir. Yani biraz farklı olsun diye. Çünkü bu kılıf her yerde görüyorum.
Neon bunun neresinde olur Ivana?
Ben de istiyorum böyle e, ne bileyim pembe, neon pembe. E,
Ben de hiç neon pembe bir kız değilim. Hiç öyle bir şey yapmam.
evet, böyle bir biraz bir imza atmak için. Çünkü çok sıradansın böyle. Aksesuarlar çok önemli bu işinde yani. Aksesuarları doğru kullanmak lazım. Tabii ki e, neonları her yerde şey gibi değil Ayşenur. Ama e, bir tane imza atması gerekiyor. Şimdi o zincir biraz daha klasiğe kaçıyor. Ben daha modern bir şey görmek istiyorum senden artık. İnşallah göreceğim.
Bluzunu pantolonun içine yerleştirir misin?
Ama şey onu düşük ver biraz.
Bakayım.
Şu kemerimi düzelteyim. Şöyle böyle.
Bir kısmını en azından.
Şu mikrofon tutuyor.
Tamam tamam boş ver. Bir gör, görmek için yapmak istedim zaten.
Öyle daha şey sanki kısa gö.
İçinde daha güzel. Ben pantolonun rengine bayıldım. Çok güzel pantolon. Kalıbı da güzel. Bluz belki önün içine girse daha tamamlayacak kemerinin görünmesi. Saçın güzel, makyajın güzel. İyisin.
Teşekkürler.
Nurella.
Ayşegül, pantolonu çok beğendim kapıdan girdiğinde.
Efendim.
Gerçekten rengi güzel, yani kupu güzel. Benim söyleyeceklerimi aslında söylediler. Biraz Ivana Hanım'a sinirli olduğum için çok konuşmak istemiyorum. Ee,
Bana hanım.
Hanım oldum bir anda.
öyle artık. Sen de bana Nur Hanım diyeceksin. Nuri Mori yok artık.
Aşk.
Love diyeceksin.
Love.
Evet. Ee, tabii.
Je t'aime.
Ya Habibti diyeceksin.
Bak, volim te.
Habibi.
Bak bak volim te.
Oh butte.
Volim te.
Voli te, o tikke.
<laughs> Japonca değil canım ya, Sırpça. Volim te.
Sabahattin.
Ay bizim aşkım ne olacak?
Ee, ee, bak kafamı karıştırıyor. Yani tabii ki o orada da, daha başka bir e, aksesuarlara sen de çok bir önem vermiyorsun. Hani o sarı pantolon, siyah bluz, ben orada bir çılgın bir kolye.
Kolyem var aslında ama hani böyle bir şeyde taşlı bir kolyem var ama takmadım.
Oraya bir kolye nasıl olur biliyor musun? Şöyle bir sarkar madalyon gibi ama çok esprili olur, bir şey olur yani. Ben öyle bir şey bekliyordum. Böyle bez askılı çantalar var. Hani onun yeşil olur veya bordo olur sapı o bejin siyah bir çantada daha iyi olurdu ama ben bugün seni gerçekten beğendim. Saçın, makyajın, pantolonuna aşık oldum. Bu kadar.
Teşekkürler.
Hala beni çok mu seviyorsun?
Ben sizi zaten seviyorum. Seviyorum, zaten seviyorum.
Hayır yani de o kadar ateşli mi seviyorsun?
<laughs> Ateşli yani seviyorum.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Bir daha.
Bir daha. Seviyorum.
Ben de seni Ayşegül. Ay pardon, Nur diyecektim.
O zaman sevmeyeyim o zaman. <laughs> İvana Hanım'ı ve Kemal Bey'i.
Beni karıştırmayın ne olur.
Ay pardon, Özlem'di. Ay bak Özlem'e bak ya. Kadın ya şey gibi oturuyor ya, Franco Sozzani ya. <laughs> Oturuyor orada. Ay, İtalya'dan Londra'ya gelmiş.
Kararları alalım.
Sıradansın dediğim gibi bir, bir tarz değişiklik bir şey göremiyorum. Ama daha kötü gelebilirdin. <laughs> İnanıyorum.
Yok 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 gene olur güzel.
Güzel bir pantolon giydin. Tarz.
Kibar, temiz.
Teşekkürler.
Kemal.
Teşekkürler.
Yıldız aldı. Nurella.
Gayet tertemiz pantolonunda bir ta- tarzında gelmiş.
Kars'ın jüriden yıldızını aldın.
Tersin canım.
Yerine geçebilirsin.
Ters.